Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, kurumlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli bürokratlar, sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun 6 Aralık 2022 tarihli oturumunda AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık tarafından gerçekleştirilen değerli kardeşim Trabzon Milletvekilimiz Hüseyin Örs'e yönelik şiddet eylemi demokrasimize, Yüce Meclisimizin mehabetine yakışmayan bir olay olarak parlamento tarihine geçmiştir. Bu elim olayı şiddetle kınıyoruz. Ancak konuşamayanlar saldırır. Hiçbir ahlaksız alçak yumruk bizi hakkın ve hakikatin yolundan ayıramayacaktır. Konuyla ilgili bir sözümde Meclis Başkanı Sayın Şentop'a. Bu vahim hadise üzerine tekrar gördük ki Sayın Şentop Meclis Başkanlığı makamına oturmuş ama meclisin başkanı, milletin, milletvekillerinin başkanı olamamış. Atanmış bakanların genel kurulda bütçeleri üzerinde konuşmaları beklenirken seçilmiş milletvekillere yönelik seviyesizliklerine sessiz kalması da işte bunun diğer bir örneği. Biz partili Cumhurbaşkanı makamından şikayet ederken, meclisin itibarından bahsederken meğerse başımızda kendini bir parti grup başkanı gibi hisseden meclis başkanı varmış. Emir almadan hareket edememesinden dolayı kendisini kınıyorum. Anlaşılıyor ki sistemin parti merkezli ana fikri AK Partililerin özüne işlemiş. Yaklaşık 2 aydır üzerinde çalıştığımız 2023 yılı bütçesi ve 2021 yılı kesin hesap görüşmelerini bu hafta tamamlıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılına hiç yakışmayan AK Parti'nin son bütçesinin hayırlara vesile olmasını dilerim. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin dediği gibi, hak şerleri hayır eyler, neylerse güzel eyler. Her şerde bir hayır vardır diyelim. Bizler iyi günler için çalışmaya devam edelim. Her şeyi de görmeyin baskılarına maruz kalan Sayıştay Başkanlığımızın denetim raporlarından, sayın milletvekillerinin kıymetli fikirlerinden faydalanıyoruz. Emir komuta ile gelen bütçede maalesef virgül bile değişemiyor. Tevafuka bakın ki 3 milyar 710 milyon liralık 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı bütçesinde Sayıştay herhangi bir bulguya rastlayamamış. Seçimlere az bir süre kalmışken AK Parti iktidarının yapılan eleştirileri, ikazları değerlendirmesini ümit ederdim. Ülke hepimizin. Fakat kuru inatlı ısrar edilerek en kıymetli girdi olan zaman da kötüye kullanılıyor. Ülkemiz vakit kaybediyor. Fuzuli, söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diyor ama biz İYİ Parti milletvekilleri Gazi Meclisimizin manevi şahsiyetine, milletimizin tarihi şanına uygun şekilde ille de demokrasi diyerek görüşlerimizi ifade ediyoruz. İktidarımızda icraat yapmamıza da az kaldı inşallah.
Cenab-ı Hakk'ın takdiri milletimizin teveccühüyle iş başına geldiğimizde kötü kullanılan zamanların maliyetlerini de içeren uygulamalarımızı kalkınmaya ve ekonomiye kazandırmak için var gücümüzle çalışacağız. Bunun için öncelikle ülkemiz insanına potansiyeline inanan, saygı gösteren, demokrat ruh sahibi bir yönetim anlayışını yerleştireceğiz. İktidarımızda kendine güvenen, muhataplarına güven veren iç ve dış rekabete açık bir iktidar ve yönetim anlayışını etkin kılacağız. Bugün iktidarda bulunanlar siyaseti milletimiz için mi yoksa kendi zümreleri için mi yapıyorlar? Eğer milletimiz için yapılsaydı ülkemiz bu halde olur muydu? 2023 yılı bütçesinde 661 milyar liralık bütçe açığı, 566 milyar liralık faiz ödemesi bulunuyor. 103 milyar lira kamu özel işbirliği ödemelerine ayrılmış. Fakat yıl içerisinde yapılan cari transferlerle bu rakamın daha da artacağı anlaşılıyor. Diğer yandan 2022 yılı Ocak-Kasım aylarında 100 milyar dolarlık dış ticaret açığı verilmiş durumda. Saygın ekonomistlerin hesaplarına göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 20 lirayı zorlayan dolar kurunu 18 liralarda tutabilmek için 98 milyar dolarlık döviz satışı gerçekleştirdi. Bu rakamlar aslında 2023 bütçesi üzerinde fikir edinmemizi de sağlıyor. İYİ Parti olarak milletimizin helal paraları ile toplanan vergilerin nasıl paylaştırıldığını görmek için bütçe teklifini incelediğimizde iktidarın niyeti açık şekilde ortaya çıkıyor. AK Parti iktidarı için veda bütçesi olduğu anlaşılan 2023 bütçe teklifine bakıldığında milletin cebindeki 3 kuruşun peşine düşüldüğü görülüyor. Enflasyonla şişirilmiş, gelirleri acımasızca faizcilere aktarılan bir seçim finansmanı bütçesini genel kurulumuzda görüşüyoruz. Geçtiğimiz Haziran ayında ek bütçe teklifi görüşülürken de enflasyon vergisini AK Parti iktidarının sevdiğini ifade etmiştim. Enflasyon sayesinde oluşan dolaylı yüksek vergilerle gerek 2023 bütçesinin gerekse de önümüzdeki seçimin finanse edileceği çok net. Halbuki 2018 seçimleri öncesinde adeta bir slogan gibi 2023 hedefleri konuşuluyordu. Neydi bu 2023 hedefleri? Toplam milli gelirimiz 2 trilyon olacaktı. 692 milyarda kaldık. Kişi başına düşen milli gelirimiz 25 bin dolar olacaktı. 8 bin dolar civarındayız. 500 milyar dolarlık bir ihracat hedefi vardı. Bugün 265 milyar doları ancak konuşabiliyoruz. %4,6 olarak hedeflenen işsizlik oranı sipariş TÜİK rakamlarında bile %20,9. 2023 hedefleri. 2023 geldi çattı. Maalesef 2023 hedefleri çöp oldu. Yırtabiliriz. Tutturulan tek, tek hedef emekli AK Partililere istihdam alanı olarak açılan 250 adet dış temsilcilik. 2023 yılı gelip çattığında bu hedefleri unutup Türkiye Yüzyılı sloganı atmak iki türlü sorun oluşturuyor değerli milletvekilleri. Birincisi, beceriksizlikle bu rakamlara ulaşılamamış olunma ihtimali. İkincisi ise böylesi hayali rakamların gerçekleşmeyeceği bilinmesine rağmen milletimizin kasten aldatılmış olma ihtimali.
Her iki sonuçta sorumluluk sahibi iktidar için onurlu birer istifa sebebidir. Liyakat olmadan devlet yönetmeye cüret etmekte, devlet yönetirken milleti kasten aldatmak da hesap sorulması gereken büyük veballerdir. Diğer yandan Merkez Bankası'nın net hata noksan hesabında kaynağı bilinmeyen ve şimdilik 28 milyar dolar olarak gözüken bir meblağ bulunuyor. Bu 28 milyar dolar kara paranın kime ait olduğunu komisyon görüşmelerinde sordum, yanıt alamadım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne idüğü belirsiz, çalıp çırpılan, nereden kazanıldığı belli olmayan bir kara parayla mı fonlanıyor? Son derece onur kırıcı, kabul edilemez, izaha muhtaç bir durumdur. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verilerinde iç borç faiz ödeme yükümlülüğünün ana parayı geçmiş durumda olduğu görülüyor. Ana para borcundan fazla bir faiz ödemesi mevzu bahisken Türkiye'de ekonominin iyi olduğunu iddia etmek abesle iştigaldir. Şöyle bir ekonomi düşünebiliyor musunuz? Emir komuta zinciriyle politika faizi TL bazında %9 yapılırken yurt dışından dolar bazında en iyi ihtimalle %10 faizle borçlanılıyor. Bu akıl dışı inanılmaz çelişkiye rağmen AK Parti yönetimindeki ekonominin sağlıklı olduğunu lütfen kimse iddia etmesin. Bir milli güvenlik sorunu haline gelen ekonomik yapı Allah esirgesin siyasi tavizler verilme ihtimalini de beraberinde getiriyor. Cumhurbaşkanımız merhum Süleyman Demirel, bir sonraki finansal kriz Türkiye'de siyasi taviz verdirir, aman dikkat demişti. Bugün belki de olabileceği tahmin edilen finansal ve ekonomik krizin çok daha ötesinde bir kriz yaşıyoruz. Allah esirgesin ülkemiz siyasi taviz verme mecburiyetinde bırakılır diye endişe ediyorum. Buradan Milli Güvenlik Kurulu'nun Türk ekonomisini ve müsebbiplerini acilen gündemine almasını talep ediyorum. Merhum Süleyman Demirel demişken 70 sente muhtacız sözü akla geliyor. Bugün 70 sente muhtaç hale gelebilmemiz için Merkez Bankası rezervinde artı 56 milyar dolara ihtiyacımız var. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Beyefendi, Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2023 yılı bütçe teklifi görüşülürken Sayın Cumhurbaşkanı'na arz etmeniz için bir ricada bulunmuştum. Garipsememize rağmen bütçe tekliflerinin tarafınızdan sunulduğunu, ek bütçe teklifinde ise sizin tenezzül etmeyip veya inşallah belki de mahcubiyetinizden Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin genel kurulumuza bilgi vermeye gönderdiğinizi kaydetmiştim. Biz İYİ Parti olarak bütçe teklifi sunumu ve savunmasının seçilmemiş Cumhurbaşkanı yardımcısı düzeyinde yapılmasını yadırgıyoruz. Bunu geçtiğimiz yıl bütçe görüşmeleri sırasında da belirtmiştim. Bütçenin tek bir siyasi sorumlusu bulunuyor. O da anayasada belirtildiği üzere yürütmenin başı ve tek siyasi yetkilisi olan Sayın Cumhurbaşkanı. Bütçe teklifini hazırlama ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunma görevlerinde anayasa Sayın Cumhurbaşkanı'nı sorumlu tutuyor. Milletin verdiği harcama yetkisini de iktidar adına yürütmenin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanı'nı üstleniyor. Bu nedenlerle bütçeyi sunması ve özellikle de savunması gereken anayasa maddelerini göz önünde bulundurursak Sayın Cumhurbaşkanı'dır.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın devlet teamüllerimize uyarak bütçesini milletten aldığı emaneti nasıl harcayacağını genel kurulda açıklaması şarttır. Bugüne kadar gelmiş geçmiş pek çok karizmatik lider bütçelerini saatlerce Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda savunmuşlardır. Onlar da insandı, onlar da siyasetçiydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne eklenen yürütmenin temsili Cumhurbaşkanı yardımcısı veya bir bakan tarafından yapılır maddesine atıf yaparak bir fili kavak ağacının arkasına saklamaya gerek yok. Yürütmenin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gelip hazırladığı bütçe teklifini anayasada yazdığı gibi çekinmeden açıklamalıdır. Bilgilerinize tekrar sunmak isterim. Anayasa hukukçusu merhum Profesör Ali Fuat Başgil şöyle diyor. Başbakanlık düzeninde bakanlar sekreter konumundadırlar. Onlar siyasi değillerdir, atanmış görevlilerdir. Kitaplarında da bunu yazar. Aynı şekilde seçilmemiş Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısı da siyasi değil, görevlidir. Kabine görevlilerinin bu kürsüde usulen yemin etmeleri kişileri millet nazarında seçilmiş siyasi yapmaz. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde Sayın Cumhurbaşkanı seçilmemiş bir paratonere, koruyucu bir kalkana ihtiyaç duymamalı. Mesela sürekli artan bütçe açığının neden önlenemediği yürütmenin başı tarafından Yüce Meclis'e anlatılabilmeli. Mesela milletten alınan emanetlerle oluşturulan bütçede faiz ödemelerine neden tarıma ayrılan paydan 10 kat fazla pay ayrıldığı ilk elden açıklanmalı. Mesela enerjide, yüksek teknolojide dışarıya bağımlılığımıza yönelik endişelerimize yanıtlar verilmeli. Mesela bir senede 10 katına çıkan enflasyon, 3 katına çıkan dolar kurunun sebepleri açıklanmalı, hesabı verilmeli. Hesabı verilemeyen 28 milyar dolarlık kara paranın kaynağı, kaşla göz arasında buharlaştırılan 128 milyar doların akıbeti gibi konular başka hangi siyasi sorumlu ile nerede görüşülecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan daha uygun yer yoktur. Bu konularda siyasi sorumlu tarafından verilen bilgilerle biz milletvekilleri ikna edilebilmeli. Siyasi sorumlu hesap verebilmeli, korkmamalı. Milletin bütçe hakkının üzerine halel getirilmemeli. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu garip keyfi sistem tanıtılırken Başbakanlık makamının kaldırıldığı sıklıkla kaydedilmişti. Ben ise kontrol dışına çıkmış bir başbakanlığın devam ettiğini düşünüyorum. Önceki başbakanlık görev ve yetkileri üzerine eklenen ilave güçlerle donatılmış yeni makama Partili Cumhurbaşkanlığı ismi verildi. Bu nedenle Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin asıl lağvettiği başbakanlık değil, aksine Cumhurbaşkanlığı makamıdır. Tarafsızlık bırakılmış, devlet işlerine particilik gölgesi düşürülmüştür. Şu anda hakiki manada Cumhurbaşkanlığı makamı lağvedilmiştir. Boştur, eksikliğini fazlasıyla hissediyoruz.
Aslında son 4 yıldır partiler üstü ve tarafsız olması gereken önemli bir kurumun eksikliğinde inanılmaz yetkilerle donatılmış bir yarı Orta Asya sistemini yaşıyoruz. Son derece fazla yetkilerle donatılıp, ismi değiştirilip, atadığı bakanlarla ülkeyi idare eden, adına da partili Cumhurbaşkanı denilen bu makam hem parti başkanı hem yürütmenin başı hem de devlet başkanı statüsünde. Ve ülkenin yüce meclisine gelip bütçesini açıklayamıyor. Ne yaman bir çelişkidir. Nesiller boyu eleştirdiğimiz, özellikle sizin eleştirdiği Milli Şef İsmet İnönü meclisimize hesap veriyordu. Tutanaklarda sabittir, bakabilirsiniz. Madem 1950 öncesinden daha beter bir sisteme geri dönecektik. Bu uğurda şehit olan merhum Adnan Menderes, merhum Fatin Rüştü Zorlu, merhum Hasan Polatkan ve zindanlarda çile çekmiş büyüklerimizin ne günahları vardı? Gerek ekonomide, gerek siyasette, gerek sosyal hayatta, gerek eğitimde AK Parti'nin en büyük mahareti geleceğe gider gibi yapıp ülkeyi geri götürmektir. Keyfi Partili Cumhurbaşkanlığı ile ilgili merhum Profesör Ali Fuat Başgil'i tekrar referans göstermek isterim. Merhum Başgil'in devlet başkanının aktif bir siyasetçi olması ile ilgili 1959 senesinde Esas Teşkilat Hukuku kitabında yazdıklarını dikkatlerinize sunarım. Devlet reisinden beklenen birleştirici ve ihtirasları yatıştırıcı rol partili Cumhurbaşkanı'nda bulunmaz. Bilakis efkarı parçalayıcı ve parlamentoyu hırçınlaştırıcı bir rol oynar. Aktif politika devlet reisinin değil, başbakanın ve bakanların rolüdür. Devlet reisine düşen politika dışında çarpışan siyasi fikir gruplarının üstünde kalmaktır. Bu şartı yerine getirmeyen ve siyasi ihtiraslar çarpışmasından taraf tutan bir devlet reisi bu rejimde faydalı olmak şöyle dursun, milletin selameti için tehlikeli olur. Merhum hocamıza Allah'tan rahmet dilerim, makamı cennet olsun. Değerli milletvekilleri, parlamentonun yasama ve denetim faaliyetlerinde bulunmak gibi iki farklı görevi bulunuyor. Fakat partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yasamanın saraydan siparişle uygulanması bir yana, denetim faaliyetleri maalesef son derece zayıf bırakılıyor. Ben 5 yıldır her genel kurul açılışında şu cümleyi duyuyorum. Alınan karar gereğince denetim konularını görüşmüyor ve gündemin kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işler kısmına geçiyoruz. Bu cümle milletvekillerinin anayasa gereğince yapması gereken denetim görevlerini bloke ediyor, adeta milletvekilleri denetim yapmamaya ikna edilmeye çalışılıyor. Denetimi unutun deniyor. Halbuki o kadar çok denetlenmesi gereken konu var ki, son zamanlarda AK Parti kaynaklı müthiş yolsuzluk hikayeleri duyuyoruz ve görüyoruz. Bu yolsuzluklara bazı meclis üyelerinin de adı karışmış durumda maalesef. İnşallah bu olaylara karışmamışlardır ümidimi ben saklı tutuyorum. Fakat bu iddiaların soruşturulmaması onlarla ilgili şüpheleri daha da çok artırıyor.
Bu durum daha da üzücü. Meclisin denetim faaliyetlerini, özellikle kendi üyeleriyle ilgili olanları muhakkak yerine getirmesi lazım. Sayın milletvekilleri, devlet yönetmeye talip olanlar parlamentoya bazı temel bilgilere sahip olarak gelmeliler. Fakat bazı temel konularda eksikliklerin olduğunu gözlemliyorum. Devlet yönetiminde bulunan bir siyasi heyetin liyakat ve bilgi birikimiyle ülkeyi idare etmiş olmalarını umardım. AK Partili siyasilerin biri siyasi, biri ekonomik iki temel konudan habersiz olduklarını üzülerek tespit ettim. Siyaseten devlet iktidarın farkını, ekonomik olarak ise büyüme ile kalkınmanın farkını AK Parti mensupları bilmiyorlar. Hem ekonomik hem de siyasi temel bilgi eksiklikleri son derece sakıncalı. Devlet ne demek, iktidar ne demek, büyüme ne demek, kalkınma ne demek, istisnalar dışında bilen yok. Kendilerinden devlet diye bahsederken aslında devleti kalkan olarak kullanıp yaptıkları vahim hatalardan dolayı kendilerini korumaya çalıştıklarını anlamadığımızı zannediyorlar. 2002 öncesi devleti yok sayıyorlar. Korkarım ki 2023 sonrasını yok sayıp yıkıcı muhalefet yapacaklar. Kendi dönemlerindeki devleti yüceltir gibi konuşurken bizim anladığımız manadaki topyekün devlet AK Parti yetkilileri tarafından bir 28 Şubat mağduriyeti hıncıyla sinsice yerden yere vuruluyor. Çok net olarak ifade etmeliyim ki devletimiz ve milletimiz yücedir. Ülkemizde gadre uğramamış kesim aşağı yukarı yoktur. Bu ülkede gadre uğramış olan kesimlerin kimisi şikayet eder, kimisi devletine olan inanç ve sadakatten dolayı şikayet etmez. Cumhuriyet'in ilk yılları çok mu rahat geçti zannediyorsunuz? Siz Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkesine, devletine hizmet etmiş olmasına rağmen haksızlığa uğradığını düşünen ailelerin devletin aleyhinde tek bir kelime ettiğini duydunuz mu? AK Parti tarafından sıklıkla örnek verilen 27 Mayıs mağduru demokrat ailelerden devlet aleyhine tek bir kelime duydunuz mu bugüne kadar? Duyamazsınız. Çünkü anlatmazlar. Anlatmadılar. Bu bir prensiptir. Bu bir devlet terbiyesidir. Siyasi çıkarınız için ağzınıza pelesenk ettiğiniz merhum Adnan Menderes'in oğulları Mutlu Bey'in, Yüksel Bey'in, Aydın Bey'in babalarının mağduriyeti üzerinden siyaset yaptığını hiç duyanınız, okuyanınız var mı? Gülmeyin Recep Bey, hiç gülmeyin. Hiçbir siyasi ilginiz olmamasına rağmen devamlı arkasına sığındığınız Yassıada mağduru Demokrat Partililer Cumhuriyet Halk Partisi'ni kıyasıya eleştirirlerdi. Fakat çektikleriyle ilgili, devletle ilgili en ufak bir bağlantı kurmazlardı. Ağır cezaevi şartları yaşanırken bile onlar orada şu sözü vermişlerdi. Şunu dinleyin de bakın neler varmış, ne devlet insanları varmış. Hadi! Ne devlet insanları varmış.
Şu sözü vermişlerdi. Şu sözü vermişlerdi. Yassıada'da yaşananlar burada kalacak. Burada yaşananları gelecek nesillere anlatarak devlet düşmanları tohumları ekmeyeceğiz demişlerdi. Diyebiliyor musunuz bunu siz? Yaşadıklarını çocukları da bilmez, torunları da bilmez. Bazı cezaevlerin hikayeleri bilinir, bazılarının bilinmez. Aynı sadakat ve ahlak Mamak mağdurları için de geçerlidir. Fakat 28 Şubat üzerinden dönemin sorumlu aktörlerini hiç dillendirmeyip direkt devleti hedef almak ve siyasi çıkar elde etmek erdemli bir davranış değildir. Doğru. 28 Şubat çok hatalıdır. Kendi ailemde de olmak üzere 28 Şubat mağdurları hakiki mağdurlardır. Mağduriyet yaşamışlardır. Ama o mağduriyet üzerinden devlete, hele ki devlet idare ederken dil uzatmak, gözden düşürmeye çalışmak devlet terbiyesine uymaz, vatan sevgisine sığmaz, ucuz siyasettir. Bu AK Parti tavrı, İYİ Parti olarak temsilcisi olduğumuz milliyetçi demokrat geleneğin kabul edebileceği bir tavır değildir. Bizim tavrımız dönemlik değil, aziz milletimiz için ebed müddet devlet tavrıdır. İktidarda 20 sene geçirmiş bir partinin mensuplarının olgunlaşmış olmasını umardım. Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimine giderken seçimin konusunun aziz milletimiz için şefkatli, vakarlı, güven veren bir parlamenter sistem mi yoksa bir takım ailelerin ve zümrenin saadetini ön plana çıkarmış, yolsuzluklara batmış sistemsizlik mi olacağını belirtir. Genel kurulumuzu saygıyla selamlarım.